Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bana ilk defa yorum yazan kişilerin ismini okuyacağım. Nerede yazmıştı? Bir tane kişi burada yazmıştı.
Ay sabah olmuş.
Durdurdum. Burada Lanaus yazmış. Lanaus burada yazıyor böyle. Lanaus çok güzel olmuş demiş. Ben de ona kalp attım. Teşekkür ederim çok güzel olmuş dediğin için. Senin kanalın var mı bilmiyorum ama ne? İkinci kişimiz de bu videoda demiş.
Hepinize
Burayı durduralım. Bakın burada Flemirx yazmış. Videon harika olmuş. Yeni paylaşım videoya bekliyorum seni demiş arkadaşlar. Siz de bana yorum yapmayı istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ki ben de sizin isimlerinizi okuyayım ve kalp atayım. Bunu demek için geldim. Bay bay.